Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Âdem Peygamberimizin hayatını okuyacağız arkadaşlar. Um, şimdi hemen videoya geçelim. Başlangıçta sadece Allah vardı. Onunla birlikte hiçbir şey yoktu. Sonra Allah yaratmayı diledi ve ol dedi. Çünkü Allah bir şeyi yaratmayı dilediğinde ol der, sadece o da oluverir. Allah ol dedi, yıldızlar oldu. Allah ol dedi, dünya oldu. Gökyüzü, bulutlar, ağaçlar, çiçekler ve meyveler oldu. Allah ol dedi, arılar, kelebekler ve karıncalar oldu. Kuşlar, balıklar, ceylanlar oldu. Kaplanlar ve filler oldu. Allah ol dedi, koyunlar oldu. Hızlı koşan atlar ve kocaman inekler oldu. Ve Allah ol dedi, topraktan bir insan oldu. Bu ilk insandı. Allah onun ismini Adem koydu. Adem önceleri cennetteydi ve çok mutluydu ama yalnızdı. Oysa herkesin bir arkadaşı vardı. Keşke Adem'in de bir arkadaşı olsaydı. Ve Allah Adem'e arkadaş olarak Havva'yı yarattı. Adem ile Havva birlikte çok güzel vakit geçiriyorlardı. Çünkü cennet çok güzel bir yerdi. Orada canları ne isterse vardı. Türlü türlü çiçekler ve bir sürü meyve ağacı. Bütün ağaçlara çıkabilir, bütün meyvelerden yiyebilirlerdi. Ama bir tanesi hariç. Allah sakın bu ağaca yaklaşmayın demişti. O, o yasak ağaçtı. Meyvesi de yasak meyveydi. Adem ile Havva cennette çok mutluydu. Ama şeytan hiç mutlu değildi. Çünkü o Adem'den nefret ediyordu. Tabi Havva'yı da hiç sevmiyordu. Allah şeytanı ateşten yaratmıştı. O bir melek değildi ama meleklerle birlikteydi. Allah Adem'i yarattığında meleklere Adem'e saygı göstermelerini emretti. Melekler bu emri hemen yerine getirdi. Şeytan ise beni ateşten, Adem'i topraktan yarattın diye cevap verdi Allah'a. Ben ondan üstünüm. Ona asla saygı gösteremem dedi. Bu düpedüz, bu düpedüz Allah'a karşı gelmekti. Hem de büyük bir saygısızlık. Allah şeytana kızdı ve onu huzurundan kovdu. Bu yüzden şeytan Adem'den nefret ediyordu. Adem'den mutlaka in-, intikam almalıydı ama nasıl? Cennette güzel bir gündü. Şeytan bir ağacın arkasına gizlendi. Adem ile Havva'yı izliyordu. Şunları burada buradan kovdurmalıyım dedi ve haince bir plan yaptı. Merhaba Adem, merhaba Havva diyerek pat diye çıktı saklandığı yerden. Sana da merhaba dedi Adem ile Havva. Ah sizin için ne kadar üzülüyorum dedi şeytan. Ama niçin dedi Adem. Bizim üzülecek neyimiz var?
Yakında cennetten çıkacaksınız ya dedi şeytan. Çıkacak mıyız diye cevap verdi Adem. Üzgünüm ama öyle dedi şeytan. Bir gün öleceksiniz ve buradan çıkacaksınız. Burası cennet dedi Adem. Burada ölmek yok. Sen öyle zannet dedi şeytan. Adem çok korkmuştu. Havva ise, Havva ise daha çok. Ama sakın merak etmeyin dedi şeytan. Bunun bir çaresi var. Ve uzaktaki bir ağacı göstererek o ağacın meyvesinden yerseniz asla ölmezsiniz. Sonsuza kadar cennette kalırsınız dedi. Ama o ağaç yasak dedi Adem. Ondan asla yememeliyiz. O bize yasak dedi Havva. Şeytan ise vallahi de doğru söylüyorum, billahi de doğru söylüyorum diye cevap verdi. Ve daha bir sürü yemin etti. Şeytan böyle yemin edince Adem ile Havva ona hemen inandı. Zaten yalanın ne olduğunu hiç bilmiyorlardı. Gittiler ve yasak ağacın meyvesinden yediler. Ha diye güldü şeytan. Onları kandırdım, onları kandırdım dedi. Oysa ki Allah şeytanın kendilerini, kendileri için bir düşman olduğunu Adem Havva'ya haber vermişti. Ona karşı dikkatli olmalı gerektiğini söylemişti. Eyvah dedi Adem, biz ne yaptık? Bu meyve yasak ağacın meyvesiydi. Bunu asla yememeliydik. Havva ağlamaya başladı. İkisi de yaptıklarından çok pişmandı. Adem ile Havva Allah'tan af diledi. Çünkü Allah Allah onları affetti. Çünkü Allah affetmeyi severdi. Ama artık cennette kalamazlardı ve Allah onları dünyaya gönderdi. Adem ile Havva dünyada uzun yıllar yaşadı. Dünyada yaşamak pek o, pek o kadar kolay değildi. Ama Allah Adem'e her şeyi öğretmişti. Ekin ekmek ve ekmek yapmayı mesela. Balık tutmayı, elbette ateş yakmayı da. Sonra Adem ile Havva'nın pek pek çok çocukları oldu. Allah Adem'e peygamberlik görevini verdi. Adem peygamber çocuklarına hep Allah'ı anlattı ve şeytanın onları nasıl kandırdığını ve cennetin ne kadar güzel bir yer olduğunu, işte her şey böyle başladı. Biz hepimiz Adem peygamberin çocuklarıyız. Evet arkadaşlar, böylece Adem peygamberimiz, peygamberimizin hayatını da okumuş olduk. Bir sonraki e, videomuzda Yusuf peygamberi okuyabiliriz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.